Aha.
Var.
Tamam.
Öleceğiz oğlum.
Oğlum ölüyorlar. Az kaldı.
Bekle ben şunu bir yapayım şöyle.
Aha öldü.
Bekle bekle bekle. Lan bana niye vuruyorsun?
Aha taşı bedeni. Gel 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 gel.
Yürü yürü yürü.
Aldın mı sırtına bedeni?
Evet aldım bir tane.
Koş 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 koş.
Ananı avradını. Biri öpücük attı.
Ne oldu?
Ödüm koptu. Yukarıda var. Yukarıda da var. Yukarıda da var.
Hmm. Kanka. <laughs> Bedeni niye bıraktın yere ama?
Anneni var ya anneni. Şş, alo. Mal beden varken nasıl şey yapacağız, savaşacağız onunla?
Kanka oradan gitmememiz lazım zaten. İçim daraldı. Yusuf şunları dışarıda yakıp hazırlanıp geri gerek. Hmm.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hmm. Ananı sikeyim.
Kaç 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 kaç.
Yusuf gel Yusuf.
Bu ne oğlum, korku oyununa döndü ya.
Zaten korku oyunu. Yusuf gel gel. Aha aha, bulduk.
<laughs> Heh.
Çok kötü yerlere gidiyor. Bura nere?
Geçebiliyoruz mu?
Aha ananı sikeyim. Yusuf daha da derine gidiyoruz.
Ya oğlum.
Müzik değişti.
Hiçbir şey gözükmüyor. Kollara bacaklara bak. Bu ne?
Kanka.
Klip alsana.
Aydın'ın sevgilileri.
Klip başlat.
Tamam.
Bu ne?
Yusuf. Bebek cehennemi amına koyayım.
Kanka bu ne?
Boss var.
Dur.
Boss var.
Yarasa sesi. Harbi mi diyorsun?
Bebek boss var. Var kesin burada. Aa bak.
Bebek boss ne?
Bak.
Bu ne?
Aydın. Hii. Memesi var lan.
Güzel. Bak. Bırak ananı avradını. Tek attı lan. Ölüyorum. İlaç getir.
Kanka bebek fırlatıyor.
İlaç.
Seslere bak.
İlaç ver. Üstüne atlıyor.
Ölüyorum.
Bu ne?
Ölüyorum. Ölüyorum Yusuf. Yürü yürü yürü. Bakma bakma yürü. Daha fazla mızrağımız olsa fırlatırdık ya.
Kanka çok korkunç ya.
Aha. Aha.
Bak bak tipe bak.
Babanı sikeyim. Nereden gidiliyor?
Bir dakika. La git la git.
Yusuf Yusuf.
Git.
Ananı sikeyim öldüm.
Bebeğe bak. Oh. Oh. Bırak. Öldüm. Öldüm.